Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Zoom uygulamasını Türkçe yapmayı göstereceğiz. Biliyorsunuz Zoom uygulamasının Türkçe dil desteği yok. İngilizce olarak kullanılıyor ve bazı kişiler kullanırken zorlanıyor. Hemen gösterelim. Şöyle güzel bir uygulaması var Google'ın. Google Lens uygulaması. Öncelikle bu Google Lens uygulamasını Google Play'den indirelim. Play Store'u açıyoruz. Bu kısma Google Lens yazıyoruz. Ben yüklemiştim zaten. Siz de bu uygulamayı yükleyerek işlemimize devam edelim. Evet, şimdi Google Lens'i açtım. Bilgisayarımda Zoom uygulaması açık. Bakın burada çeviri kısmı var. Çevir kısmına geliyorum ve ekrana tutuyorum. Bakın direkt Türkçe'ye çevirdi. Zoom yakınlaştır. Join a meeting, bir toplantıya katıl. Sign in, oturum aç şeklinde çevirdi. Bakın normal metine geçeyim. Normal hali bu. Orijinal hali. Çevire geçince bakın otomatikmen çeviriyor. Bakın şuraya tutalım. Zoom Cloud toplantılar olarak çeviriyor. Şimdi bilgisayarımdan giriş yapalım. Yani oturum aç diyelim. Google ile oturum açıyorum. Bakın burada da otomatikmen çeviriyor. Oturum aç, e-postanızı giriniz, şifrenizi giriniz, oturumu açık tutun şeklinde çeviriyor. Bakın burada da Google ile giriş yapın, Facebook ile giriş yapın şeklinde çeviriyor. Ben Google ile giriş yapacağım. Hesabımı seçiyorum. Zoom adlı uygulamayı aç. Evet, bunu artık küçültebilirim. Bakın şu an giriş yaptım. Hemen şuradaki kelimelerin anlamını bilmediğimi düşünelim. New meeting, yeni toplantı. Schedule, program. Join, katılmak. Screen, share screen, ekran paylaşımı olarak çeviriyor. Bakın yukarıya tutalım. Ev, sohbet, toplantılar, kişiler. Bakın orijinal hali nasıldı? Bu metin. Home, chat, meetings, contacts. Çeviri halinde otomatikmen çeviriyor. Bakın. Salı olarak gösteriyor. Şuradan meeting kısmına girelim.
Bakın metine gelince ne yazıyor? My personal meeting. Çeviri kısmına gelince kişisel toplantı kimliğim. Mesela şöyle yapalım. Home kısmına gelelim. Bir tane new meeting başlatalım. Yani yeni toplantı. En çok burada zorlanıyorlar. Şu şekilde. Şöyle yaklaştırayım. Sese katıl, join. Share screen'i, ekran paylaşımı, invite others, başkalarını davet et. Bakın şu alt kısma gelelim. Participants, katılımcılar, security, güvenlik, chat, sohbet, screen share, share screen, ekran paylaşımı, record, kayıt. Şuna tıklayalım. Hatta share'e tıklayalım. Bakın burada da otomatikmen çeviriyor. Süper bir uygulama. Çok işimize yarar. Hani birçok şeyde kullanabiliriz bu uygulamayı. Sadece burada değil. İngilizce kitap olabilir, ödevlerde kullanabilirsiniz. Otomatikmen Türkçe'ye çeviriyor ya da istediğiniz başka bir dile çevirebiliyor. Burayı kapatalım. End meeting. Bakın end meeting all diyor. Herkes için toplantıyı sonlandır. Bakın orijinali bu. Leave meeting. Toplantıdan ayrıl. Cancel, iptal et. Herkes için toplantıyı sonlandır diyelim. Bakın şurada ayarlar kısmına bakalım. Genelde çıkış yapmakta da zorlanıyorlar. Resminizin üzerine tıkladıktan sonra şu alt tarafta Sign Out var. Oturumu kapat. Bakın şu. Bunun orijinali Sign Out. Bu şekilde Türkçe olarak kullanabilirsiniz. Süper bir uygulama. Ayarlar kısmına gelelim. Bakın direkt Türkçe'ye çeviriyor. Kesinlikle kullanmanızı öneririm. Çok güzel bir uygulama. Zoom uygulamasında çok işinize yarayacağını düşünüyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.